Buraya Kader Tunç kayıp olan yeğenini arıyor. Sadece yeğeni kayıp değil, aynı zamanda yeğenimin evlatlarıyla beraber kaçtı. Kaçmış olduğu yanında da bir kişi var e, dedi. Önce Kader Tunç stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Merhaba Esra Hanım, hoş bulduk.
Buyurun.
Karabük'ten herkesten selamlar.
Nereden?
Karabük'ten.
Karabük'ten. Biz de buradan Karabük'e sevgiler, selamlar gönderelim.
Evet. Teşekkür ederim.
Ee, Kader Tunç'un burada olma sebebi sevgili seyirciler, şu an fotoğrafını ekranda göreceğiniz Leyla Tabancı'yı ve beraberinde iki ve dört yaşındaki çocuğu arıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, Leyla Tabancı evli, ee, Emin Tabancı ile beraber e, altı yıldır evliler, iki ortak çocukları var. Ee, yirmi sekiz Nisan tarihinde Leyla Tabancı kayıp, e, kaçarken yanında aynı mahallede temizlik görevlisi olarak çalışan Murat Arıcı'nın da olduğunu aile iddia ediyor.
Evet.
E, hatta iddiaların ötesinde önemli e, söylemleri de var. E, bir yıl öncesinde Murat Arıcı ve Leyla arasındaki yakınlaşmanın eşi tarafından fark edilmesi, sonra bu yuvayı kurtarmaları, ardından yirmi sekiz Nisan'da bu iki kişinin kaçtığını, giderken de çocukları aldığını söylüyorsunuz.
Evet. Evet.
E, tüm aile adına siz geldiniz buraya.
Evet, evet Esra Hanım. Ve şu an bütün aile beni tehdit ediyor. Buraya çıkmayacaksınız.
Niye?
Niye onaylıyorlar bu olayı? Ben bu olayı onaylamıyorum. Ben bu bütün Türkiye'ye seslenmek istiyorum. O iki çocuğu, o Murat Arıcı bağımlı bir kere. Pislik bir insan. Beni bile tehdit ediyor. Çıkmayacaksın oraya. Ben Leyla'yı aldım. Kendime namus ettim. Karı ettim. Lan adam olsan zaten evli bir kadını alıp da kendine karı edemezsin.
Kadın, eş.
Heh, evet eş edemezsin. Abisi onlar artık bizim namusumuz.
Şimdi bu arada o kişi adına da konuşmayalım.
Evet.
Normalde bu hem askerlik görevini yapan hem de koruma görevinde bulunan bir kamu personelinin böyle bir davranışta bulunmasını ben hem uygun bulmuyorum.
Evet, evet.
Zaten yapabileceğini de düşünmüyorum.
Kesinlikle yaptı Esra Hanım.
Çünkü ortada bir yanlış var ise bu yanlışı yapan kişinin kardeşi olduğunun ve Leyla Hanım olduğunun farkındadır.
Kesinlikle onaylıyor. Onaylıyor Esra Hanım, onaylıyor, onaylıyor Esra Hanım, onaylıyor. Ben saklıyorum onları, onlar benim yeğenlerim. Ondan sonra ben sonuna kadar arkalarındayım. Ben onları evlendireceğim. Zaten kız evli ve kızın kocası şu an tehdit altında. Kocası çıkıp da gelemedi. Ben dedim iki çocukları bulacağım ve kanım son damlasına kadar harcayacağım o çocuklara.
Kader, şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi Leyla kayıp.
Buyurun Esra Hanım.
E, Leyla'yı arama diye sen kendi ailenden tehdit görüyorsun.
Evet.
Ee, Murat Arıcı ile kaçtı. Murat Arıcı'nın ailesi sen onların düzenine karışma diye tehdit ediyor.
Evet. Evet. Evet, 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 evet.
Başka kim tehdit altında?
Başka benim e, benim yeğen yeğenlerim, benim abim.
Bir de damat, yani Emin Bey de tehdit altında.
Heh. Kesinlikle ve ve tabancaları, silahları koy.
Emine'yi ya da Sultan'ı ben de vurayım. Yani ilk Emin e, kaynı işte Leyla'nın kaynı da e, şeyi vuracaklar. Onlardan birisi vuracaklar. Karşılıklı kız vuracaklar yani.
Karşılıklı. Yani bu durumda Leyla Tabancı'nın e, bir can güvenliği olmadığını da söylüyorsun.
Karşılıklı. Babası, babası.
Biz de yayınımız aracılığıyla e, bu olayın altını da çizelim.
Evet, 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 evet. Evet.
Şimdi bu Murat Arıcı Leyla Tabancı'nın evliliğine nasıl dahil oldu?
Evet, evet, evet.
Aynı bölgede mi yaşıyorlar Karabük'te?
Temizlikçi, çöpçü.
Temizlik görevlisi
Kapının önleri temizlerken bizim kızı bulmuş. Ee, geçen sene
yakalandı. Kim yakaladı?
yakalandı. Ee, Emin, e, evet Hüseyin, Damla.
Kocası.
Üçü yakaladı bunları güzelce bunu komalık ettiler. Döv. Devam et, buyur.
Leyla ile Murat'ın ilişkisinde Murat'ın evinde Leyla'lar yakalandı.
Evet. Evet.
Kocası ve beraberinde iki kişi e, Murat'ı dövdüler.
Evet. Evet.
Leyla ile bu Murat'ın ilişkisi bitti.
Bitti.
E, Emin'le Leyla yuvasını kurtardı.
Evet.
Her şey devam ediyordu.
Her şey devam etti.
Bir yıl sonra tekrar mı ilişki ortaya çıktı?
Tekrar ilişki ortaya çıktı. Tekrardan bu Leyla'nın küçük oğlu hastanede yatıyor. Hastane çıkışı her şey Emin'e yüklüyor. Sen Emin sen eve git bu eşyalarla diyor. Emin tamam ediyor.
Kocasına diyor bunu.
Ha Emin e, artık şüphelenmeye başlıyor tekrardan. Çünkü neden diye Esra Hanım iki aydır yataklarını ayırmış bu kız.
Hı hı.
Leyla. Ve Leyla bıçakla damadın üstüne yürüyor. Emin'in üstüne yürüyor. Ondan sonra Emin şüpheleniyor. Çocukları bırakıyor kardeşini, abisini eve. Ondan sonra gidiyor aynı şekilde tekrardan hastanede bunları buluyor.
Yine Murat'la Leyla'yı yakalıyor.
Evet, Leyla'yı yakalıyor. Ondan sonra şey e, Emin Murat'a saldırıyor. Murat'a saldırırken de dövme diye önüne geçiyor. E, Murat'ın önüne geçiyor Emin vurmasın diye. Leyla yere geliyor. Leyla yere gelince de Esra Hanım ondan sonra şey yapıyor. Bu kalkıyor, darp raporu alıyor. Emin'den e, uzaklaştırma alıyor.
Uzaklaş, kocasını uzaklaştırma.
Bir ay. Ondan sonra Emin eve gidiyor. Ne çocuk var ne bir şey var.
Yani yirmi sekiz Nisan tarihinden beri Murat ve Leyla kayıp.
Hı hı.
Bu süre içerisinde, bugün ayın yedi Mayıs.
Evet. Evet.
Bu süre içerisinde Leyla'dan herhangi bir haber aldınız mı? Çocuklar da yanında.
Çocuklar, çocuğun biri epilepsi hastası. Bizim çocuklarımız zaten konuşmayı bilmiyor. Altınlarını yapıyor. Biri dört yaşında, biri iki yaşında. Ama erkek olan benden diye iddia ediyor Murat.
Kim ediyor?
Murat. Oğlan benim diyor Murat.
Siz çocukları almak istediniz Leyla'dan.
Tabii ki canım, tabii ki çocuklarımızı istiyoruz.
Kim aracı oldu size?
Cuma'nın muhtarı.
Karabük'teki muhtar.
Evet, Karabük'tü Cuma'nın muhtarı bize aracı oldu.
Murat ne diyor? Biz çocukları vermeyiz, çocuklardan biri benim mi diyor.
Benim diyor, oğlan benim diyor.
Bunu ailedeki herkes biliyor mu?
Herkes örtbas ediyor Esra Hanım. Ben örtbas etmesini istemiyorum. Gerekirse dediğim gibi kanımın son damlasına kadar akıtacağım iki tane çocuğun alması için. Çünkü neden? Bu Murat pislik. Sabıkasına bakabilirsiniz. Hani yok yok.
Biz bakamıyoruz öyle sabıka filan.
Yok yok yani bu adam pislik. Bağımlı bu.
Çünkü bu arada hani söylediğin iş, yani hani o temizlik hizmeti, sokaklar ve belediyelerin görevli bu personelleri bak dünyayı güzelleştiriyorlar, yemin ederim.
Evet.
Yoksa gerçekten insanoğlu hiç kendi evini temiz tutar, kapının önünde çöplerini yığar.
Ama e,
Ama sağ olsun onlar sayesinde.
Esra Hanım
Fakat tabii yapa, yapılan mesleğin de ahlaki boyutu var ya, bu mesleğinden bağımsız bir şey. Yani o hangi görevde olursa olsun bu ahlak yapısına sahip olduğu sürece kabul edilecek değil.
ahlaksız. Ahlaksız.
Yani okumuş olmasının da bir anlamı yok.
Esra Hanım ben Ehla, Esra Hanım ben belediye kadar çıktım. Bunun personel müdürüne kadar çıktım. Yalvardım. Bak ne olursun iki tane çocuğumuz söz konusu.
Kadercim, şunu öğrenmek istiyorum.
Çocuğumuzu getirsin.
Şimdi Leyla'nın bu adamla bir yıl önce de ilişkisi oldu.
Oldu.
Herkes bu ilişkiyi biliyordu.
Evet.
Bu ilişki sonrasında Leyla kocasıyla barıştı.
Evet.
Yuvalarına devam ettiler.
Evet, evet Esra Hanım.
yirmi sekiz Nisan'da tekrar Murat ve Leyla koca tarafından yakalandı. Ve ikisi beraber kaçtı ve diyor ki Murat, ben çocuklardan küçüğü vermem çünkü benim.
Benim diyor.
Bunu koca Emin biliyor mu?
Koca Emin sonradan duydu. Bu gittikten sonra duydu. Heh.
Tamam, bunu böyle duyması normal.
Evet.
Bunu biliyor, aile de biliyor. Senin burada Leyla'yı Murat'tan kurtarmak için çaban şu, bu adamın bir bağımlılığı var.
Evet Esra Hanım.
Ailesi niye Leyla'yı kurtarmak istemiyor? Hani kızım dön evine, bak mağdur olma, üzülme.
E, S, S. Esra Hanım size bir şey söyleyeyim mi? Bu Emin Tabancı traktörlerini yediler, ineklerini yediler.
Kocası.
Evet ineklerini yediler, kredi çektirdiler. Yetmedi. Emin Tabancı'nın maaş kartını aldılar.
Kim aldı?
Annesi, babası, Leyla'nın annesi, babası. Emin'in e, emek şey çalıştığı maaş kartı ceplerinde.
Yani damat kendi kayınvalidesine ve kayınpederine de böyle ekonomik anlamda destek olan, yardım eden ve kullanılan biri.
Evet, evet. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet Esra Hanım.
Neredeler şu anda diye soracaktım ama vazgeçtim çünkü Leyla'yı bulduk.
Tamam. Gerçekten.
Alo deyin lütfen, buyurun.
Alo Leyla.
Hala sen böyle yalan söylüyorsun ya. Tebrik ederim seni.
Tamam halasının.
Çocuk Emin, Emin'in çocuğu. Yalan söyleme.
Halasının çık ortaya.
D N A testi yaptıracağım.
Allah belanı versin seni.
İki yıldır. Peki bu e, muhtar çocukları alma konusunda aracılık yapmış ve Murat Arıcı
Evet, aracılık yapmış. Esra Hanım, pardon özür dilerim ama e, hayır hayır hayır.
çocuklardan biri benim demiş Murat. Böyle bir cümle kurdu mu?
Hayır yalan söylüyor. Kim bunu söylüyorsa yalan söylüyor. D N A testini yaptırabilirim.
Yap.
Yüzde yüz de onların çocuğu çıkacak.
Peki e, şimdi daha Kader lütfen.
Hı hı. Onun için aldın gittin değil mi?
Kader daha buraya oturduğunda ben yayına çıkıp Leyla'yı aradığım için tehdit ediliyorum.
Evet.
Damat Leyla'yı boşasın diye tehdit ediliyor. O onu tehdit ediyor, bu bunu tehdit ediyor. Murat'ın abisi işte bu tarafı tehdit ediyormuş.
Evet, ben tehdit alıyorum.
E, şu anda senin e, kimler tarafından tehdit edildiğini ve nasıl tehdit edildiğini
Ben tehdit altındayım.
Ben size bir şey söyleyeyim mi Esra Hanım?
öğrenebilir miyim?
Onlar beni silahlı adamlarla beni peşliyor. Siz biliyor musunuz?
Niye? Yapacak?
Bütün mesajlarınız elimde. Hepsini çektim tek tek. Ses kayıtlarınız da var.
Kesinlikle amcaları şu an İzmir'de çalışıyor.
Peki e, bu arada e, yani seni tehdit ediyorlar. Eve geri dön diye mi? Murat'tan ayrıl diye mi? Ne diye?
Hayır ben evet kaçtım yani eşim bana vurduğu için ve çocuğa vurduğu için şikayetçi olduğum için.
Kesinlikle vuracak bir çocuk değil.
Hayır yalan söylüyorsunuz. Bak boynum hala mor.
Bak benim canımı sıkma. Gelip de kapımı tıkladın mı?
Göğsüm de mor.
Hala gel bana yardım et dedi mi? Geçen sene, geçen seneden önce kaynanan sana bir laf etti diye ben senin kaynanan tekmeyi atıp da parmağımı kırmadım mı? Söyle. Gelmedi mi ben eve? Basmadım eve. Söyle. Kaç dakikanı aldı?
Sen niye benim çocuklarıma beddua ediyorsun?
Üç dakikanı aldı.
Sen benim çocuklarıma beddua edemezsin.
Sen kendi çocuklarını o bağımlı adamın yanında bırakamazsın. Ne güvençle? Ne hak?
Bırakacağım. Çünkü Emin benim çocuklarımı öldürmek istiyor. Sen de aynı şekilde amcalarımla, kardeşimle. Hepiniz.
Herkes birbirini öldürmek istiyor yani bu olayda.
Hepsi de benim peşimde. Ben öyle bir şey yapmayacağım.
Tamam. Peki Leyla şunu öğrenmek istiyorum.
Helal olsun baban seni.
Durumun, bulunduğun şartların yanlış olduğunun farkında mısın?
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok iyi farkındayım ama yapacak hiçbir şeyim yok.
Yapacak çok şeyin var.
Çünkü sürekli kaçıyorum.
Hayatım yapacak, lütfen Kader Hanım.
Kaçabilirsin, sürün.
Yapacak çok önemli bir şeyin var.
Sürün.
Murat denilen kişinin şahsın da yanından ayrılacaksın. Bulunduğun noktada jandarma ya da bir polis var ise lütfen kadın sığınma evine gitmek istediğini, istediğini söyle.
Aynen öyle.
Önce çocuklarının ve senin can güvenliğin önemli benim için. Kim bu Murat ya?
Ben gittim. Ben gittim e, şey yapmışlar.
Git o zaman.
Fırat Suç benim amcam e, kağıt çıkarmış e, hani sığınma evinden almak için. Onun için ben de oraya girmedim.
Hayır hayatım, bir kadın sığınma evine seni Türkiye'nin en ucra köşesinde söyleyemezsiniz.
Esra Hanım, Esra Hanım bir şey sorabilir miyim? Esra Hanım bir şey sorabilir miyim?
Türkiye'nin en ucra köşesindeki yere de gönderirler.
Yalan söyle bak.
Gerekirse bilgilerini de gizli gizli yaparlar.
Allah belanı versin senin.
Sana şunu
Tamam ben yalan
Sizden ricam, ne bu iki yıldır gizli ilişki yaşadığın Murat seni kurtarabilir.
Ben daha çıkaracağım seni. Sen annenle konuş. Heh.
İki tane çocuğun var.
Evet.
Bir kere yaptığın yanlış, bu bir.
Evet. Evet, evet.
Tamam mı? Bu kocana, bu boşanmada birçok haklar doğurur. Bu bir. İki, bu olaydan dolayı ne sen ne de çocukların zarar görmesin. Senden ricam bir an önce bulunduğun noktadaki git, en farklı, en ucra başka bir şehirdeki kadın sığınma evine gitmek istediğini belirt. Durumu da izah et. Bırakın bu Muratları, Ahmetleri, Mehmetleri ya. Bu kadar mı basit hayat?
Ne buldun onda?
Rica ediyorum senden.
Ne buldun onda?
Uzak uzak bir yere gitmesine gerek yok Esra Hanım.
Lütfen bak, daha Şişli'de, Şişli'de sokakta bir kadın kafasından vuruldu.
Evet.
Tüm insanların gözü önünde. Bu biliyor musun? Hepimizin içinde yara. Hepimizin içinde bir yara. Ben bu cinayetlerin bit- bitmesini çok arzu ediyorum ve çok istiyorum. Ama maalesef ki o öldürme zihniyetine sahip olan insanların da durdurulamaz bir tarafı var. Senden ricam önce kendi ve çocuklarının can güvenliğini sağla. Rica ediyorum. Bak rica ediyorum.
Adam bağımlı Esra Hanım.
Hayat bu kadar basit, hayat bu kadar ucuz değil. Bu kadar ee, nefes almayı, yaşamayı bu kadar basite indirge.
Allah belanı versin seni. Allah belanı versin.
Bela okumayın efendim, bela okumayın. Kaç, şimdi bu kadın daha evliyken başka biriyle birlikte olmayacağını bilemeyecek şekilde yetiştirilmiş mi? Ee, aile içerisinde ne yaparsa yapsın kardeşim, ahlaksızlık bizim ahlaksızlığımızdır, biz bunun üzerine örtelim diyorlar mı?
Diyorlar Esra Hanım.
Çocukla ilgili soybağı değiştirildi de aman el alem duymasın biz bilelim deyip kapatıyorlar mı?
Ha. Kapatıyor.
Mevzu Kader, Kader Hanım, mevzu zaten burada başlıyor. Bu kız çocuğu bugün bu hayata en doğru şartlarda yetiştirilmiş olsaydı toplum, çevresel faktörler, sosyal çevre, bulunduğu ortam sebebiyle neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilecekti.
Esra Hanım okudu, benim okuma yazmam yoktu. Ben Karabük'e geldim, ben okuma yazmayı kendim öğrendim.
Yapmayın Allah aşkına, vallahi boğazım tıkanıyor. Leyla beni duydun mu?
Duydum.
Ne dediğimi anladın mı? Tekrar et
Onda
Evet.
lütfen.
anlayacak kapasite yok Esra Hanım. Hiç boşa boşa gel gelmeyecek.
Sana bir şey söyleyeyim mi hala? Sen de aynı şeyi yaptın. Sen de aynı şeyi yaptın biliyor musun?
Gelmeyecek. Ben yaptıysam ben
Sen koç...
başkasının resmini
Ben seni bak.
kart.
İçerisinde
Mevzu ben değilim. Ben iki tane çocuğun hayatını kurtarmak için geldim buraya.
Kader, şunu söyleyeyim sana, senin nezdinde söylemiyorum, genel anlamda söylüyorum.
Evet.
Eğer aile içerisinde, Kader Hanım, yayında olduğunuzu unutmayın.
Pislik beni karıştırıyor.
Burası sizin eviniz, mahalleniz değil. Kapalı kapılar ardında değilsiniz.
Ah Esra Hanım ah, gece gündüzümü bir ettim ah.
Ee, size şunu söyleyeceğim, size şunu söyleyeceğim. Eğer aile içerisinde bir takım yanlış, uygun olmayan ilişki modellerine şahit olan Ve o ailenin içerisinde büyüyen insanlar yetişkin olduklarında da etrafta ya da ailelerinde gördükleri şekilde davranıyorlar. Yani ailede geçmişte böyle bir şeye şahit olarak büyüyen bir kız çocuğu ileride de kendi yaşantısına benzer davranış sergiliyor. Mevzu buradan çıkıyor zaten. Ee, Leyla'cığım benim ne söylediğimi anladın mı?
Yani,
De, e,
anladım.
Aha, Allah belanı versin.
ekip arkadaşlarım seninle iletişim kuracaklar. Sana bu konuda da en hızlı yardımı sağlayacağız. Bu Murat Arıcı denen şahsın da yanından bir an önce ivedilikle ayrılmanı ve çocuklarınla beraber güvenli bir yerde bir devlet koruması altında olmanı tavsiye ediyorum sana.
Bakalım baka, bırakacak mısın?
Hatta mecbur kılıyorum.
Ben onların hepsini yaptım zaten bugün. Her şey
Hiçbir şey yapmadın. Sen şu an Murat'ın yanındasın.
ben yaptım. Ben yaptım.
Murat'ın yanındasın.
Birkaç gün sonra mahkemede görüşürüz.
Görüşürüz.
Aldım ben.
İstediğini yerine koy. Tamam.
O Fırat'ı da ben yakacağım.
Sen korumaya mı geldin, kavga etmeye mi
O
Tamam.
geldin?
Maveri de, o Vedat amcamı da yakacağım. Hepinizi. Kimse beni ölümle tehdit edemez.
Yak.
Biz kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz?
Kimse seni öldürmekle tehdit etmiyor. Esra Hanım bir şey sorabilir miyim Esra Hanım?
Sen et et. Sen biraz daha çocuk
Esra Hanım bir şey
Sen
onun çocukları.
sorabilir miyim?
destek olmaya mı geldin, kavga etmeye mi geldin?
Esra Hanım bir şey sorabilir miyim? Ben bu çocukların bunun elinden almasını istiyorum. Bu çocuklar çok iyi, iyi bakım şartlar altında büyümüyor.
Hep mi böyleydi?
Sen bir şey sana bir şey söyleyeyim mi?
Hep böyle.
Bak köyde var ya o
Bir
Hep
insanı
dakika.
böyle.
dövüyorlar.
Bir dakika nasıldı?
Köyde insanı dövüyorlar.
Bir dakika nasıldı?
Kimse seni döv... Heh?
Nasıldı yani anne ve babanın çocuklarla ilgili bakımı, gözetimi?
İki, şimdi Leyla hamile kaldı gitti annesinin yanında. Leyla çocuk büyüdü. Bir buçuk iki yaşına gelince ondan sonra Leyla geldi kendine. Leyla kendi çocuklarına bakamıyor ki Esra Hanım.
Kim bakıyor?
Annesi baktı.
Kim bakamıyor ya?
Babası baktı.
Kim bakamıyor? Sana ben de Hüseyin'i, Hüseyin beni dövmeye kalktığında neredeydiniz?
Evlendi? Leyla kaç Leyla kaç yaşında evlendi?
Sen bizden yardım istedin mi? Sen hala benim kaynanam böyle böyle yaptı dedi. Gelip de ben senin kaynanan döverken parmağımı kırmadım mı Leyla söyle. Her zaman senin arkandaydım. Her zaman.
Sen de benim yanımda değilsin hala. Sen de yalan söylüyorsun.
Her zaman senin arkandaydım. Her zaman senin arkandaydım. Yalan konuşma.
Telefon kapandı. Hülya Hanım sorusuna cevap verir misiniz?
Buyurun.
Leyla kaç yaşında evlendi?
Çocuklarına bakamıyor dediniz ya, Leyla merak ettim.
Evet.
Kaç yaşında evlendi, anne oldu?
on sekiz yaşında, on sekiz yaşında değildi bile.
on sekiz. Leyla şu anda kaç yaşında?
yirmi yirmi iki yaşında.
yirmi iki yaşında. Kaç yıl oldu evleneli?
Dört yaşında ilk çocuğu.
altı.
altı yıl oldu. Çıkartalım altıyı. on altı yaşında evlenmiş.
Tamam, tamam.
on altı yaşında evlilik yapmış.
Çocukların kadın olduğu yirmi birinci yüzyıl.
Yani çok anneliği yapabilecek bir pozisyonda değil. Siz de bunu tak.
Ben farkındayım zaten.
Ha, on altı yaşında.
Ben onaylamıyorum zaten. Annesi, babası ve bu. İlla evleneceğim diye tutturan bu.
Kader Hanım, sor-, sorun şu. Olayın taraflarından Leyla'nın anladığım kadarıyla eşi Emin'den ona yönelen bir tehdit yok. Esas tehdit sizin, siz ve E, baba tarafının ailesiyle ilgili kız
Kendi aile.
Hayır, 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 hayır.
Leyla ısrarla amcasının ismini veriyor.
Hayır,
Bakın.
Mehmet.
yalan söylüyor. Yanındaki şahıs bunu şey fişfişliyor.
Ya Kader Hanım, siz ne dediniz az önce? Emin'in zaten kendi kartını bile Leyla'nın annesi, onlar arasında bir husumet yok bu durumdan.
Evet. Evet.
Leyla'ya kızanlar kimler? Halası ve amcası.
Heh.
İki kişiyi zikrediyor. Eşim beni,
Bir de anne babası yayına çıkmasın diye,
Evet.
ama onu tehdit edenler.
olay kapansın diye onu tehdit ediyorlar.
Onlar halayı tehdit ediyorlar. Leyla'yı tehdit eden kim?
Hiç kimse.
E dedin ya,
Hala ve amca diyor.
Ben tehdit etmiyor, beni tehdit ediyor.
beni diyor, hayır hayır e beni öldürecekler diyor, Mehmet amcam da görecek diyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Esra Hanım, bir şey soracağım sana. Tehdit edecek adam e, iki, iki gün sonra ondan sonra Leyla'yı arıyor. Ferhat dayım diyor ya, Ferhat dayısı onu arıyor. Dayısı amca şey dayısını siz ne yediniz Esra şey Leyla diyor. İki gündür açız dayı diyor. Tamam diyor, İ B A N'ını at ben sana para atayım diyor.
Murat'ın yanındayken
Para at, evet para atıyor. İki gündür o çocuklar aç susuz. Bu çocuk epilepsi hastası. Bu oğlan epilepsi hastası.
ilaçları da yanında değil.
İlaçları da yanlarda değil.
Peki ismi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı vardır. Yarın bu konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Siz de şimdilik uğurluyorum. Buyurun lütfen. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.